Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S video derslerimize hoş geldiniz. Denklem çözmeyi bitiriyoruz artık. Çok güzel iki tempo testimiz var. Hadi bakalım birincisiyle başlayalım. Birinci sorumuzda y değeri soruluyor. Bu eşitliği sağlayan y değeri bulmak için y'yi yalnız bırakmamız gerekecek. Dolayısıyla y'ye en uzak olanı eşitliğin karşısına atıyoruz. beş y burada kalsın, eşittir diyelim. otuz dördün yanına eksi on altıyı artı on altı olarak attım. beş y buradan ne olarak gelecektir? elli olarak gelecektir değil mi? Bize ne lazım? Y lazım. Y'yi arıyoruz. Dolayısıyla her tarafı beşe bölersek y yalnız kalacak. Buradan y eşittir on bulacağız. Cevabımız B seçeneği. İkinci soruda eşitliği sağlayan x değeri hangisidir diye soruluyor. Düzenlemek istiyorum. Düzenlemek derken tabii parantezleri açmamız gerekecek. on x artı dördü yazdım. Şu eksiği parantezin içine dağıtıyorum. Eksi dokuz artı altı x eşittir kırk üç. Burada birbiri cinsinden olan ifadeleri kendileriyle işleme sokacağız. Ne demek istiyorum? Bilinmeyen kim var? on x var. Bilinmeyen başka kim var? altı x var. Bunları işleme soktuğumuzda topluyoruz, on altı x geliyor. Bilinen artı dört var, eksi dokuz var. Artı dört, eksi dokuz, eksi beş olur değil mi? Eşittir kırk üç diyorum. X'i aradığım için yalnız bırakmam lazım. Eksi beşi karşıya artı beş olarak attım. Buradan on altı x'i ne olarak buldum? kırk sekiz. Her tarafı on altıya böldüğümde artık x'i bulmuş olacağım. on altılar sadeleşti. X'i ne olarak buldum bakın. X eşittir kırk sekiz bölü on altıdan üç olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki denklemlerde verilen bilinmeyenlerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diyor. Hadi bakalım düzenleyelim bu denklemleri. A seçeneğinde eksi yedi a'yı karşıya atıp, yani a'nın yanına atıp bilinmeyenleri eşitliğin sağında toplayacağım. Hemen şöyle yazıyorum. Burada dört kalsın. Şu eksi altmışı da dördün yanına artı altmış olarak göndermek istiyorum. Eşitliğimi yaptım. Burada zaten a vardı. Bir de eksi yedi a artı yedi a olarak geldi. dört ile altmışı topladım. altmış dört dedim. A ile yedi a'yı topladım. sekiz a dedim. Buradan her tarafı sekize böldüğümüzde ne olacaktır? Bakın şöyle her tarafı sekize bölüyorum. altmış dördün sekize bölümü sekiz olacak. Şu sekizler de sadeleşecek. A buradan sekiz gelecek. Şimdi A buradan sekiz geldi. B seçeneğinde devam ediyorum. B seçeneğinde de denklemi düzenleyeceğim. Şu parantezleri açmak istiyorum. Bakın beşi içeriye dağıttığımda beş x eksi beş çarpı altıdan otuz olacaktır. Eşittir ikiyi içeriye dağıtıyorum. iki çarpı x'ten iki x, iki çarpı eksi üçten eksi altı. Burada iki x'i beş x'in yanına attım. beş x eksi iki x olarak geldi. Eksi otuzu da karşıya attım. Karşıda zaten eksi altı vardı. Bir de artı otuz geldi. beş x'ten iki x çıkardım. üç x dedim. Eksi altı artı otuz. Çıkarma işlemi yapıyorum. Neden? İşaretler farklı. otuzdan altı çıkardım. yirmi dört. Büyüğün işareti pozitif olduğu için pozitif yirmi dört. Her tarafı üçe böldüğümde x'e ulaşacağım.
üçler gitti. X buradan sekiz geldi. Dolayısıyla A ve B seçeneğinde cevaplar sekiz. Diğerlerinden farklı olan cevabı arıyoruz. C seçeneğinden devam o zaman. C seçeneğini de şuraya yapalım hemen. iki m artı beşi aynen yazdım. Parantezi açmış oldum. Önünde eksi olmadığı için doğrudan açabilirim. Şu önündeki eksiği şu parantezin içine dağıtalım. Eksi m eksi yedi olur değil mi? Eşittir yirmi diyorum. Burada bilinmeyenleri kendi arasında, bilinenleri kendi arasında işleme sokacağım. iki m eksi m, m gelir. beş eksi yedi eksi iki gelir. Eşittir yirmi diyorum. Buradan m eşittir eksi ikiyi karşıya artı iki olarak attım. yirmi iki dedim. M'yi yirmi iki buldum. Bilinmeyeni yirmi iki buldum. Cevabım C seçeneği olduğu artık ortaya çıktı. Cevabı artık bulduk ama merak edenler için D ve E seçeneklerindeki denklemleri de düzenleyelim. D seçeneğinde eksi iki b'yi eşitliğin karşısına atıp pozitif yapmak istiyorum. Çünkü ben eksi b'yi aramıyorum. Artı b'yi arıyorum. Dolayısıyla da eşitliğin solunda eksi yedi kalsın. Eksi yirmi üçü de artı yirmi üç olarak bu tarafa topluyorum. Eşitliğin karşısında eksi iki b artı iki b olarak geçmişti. Şu işlemi yaptığımda eksi yedi artı yirmi üç çıkarma işlemi yapmam lazım. yirmi üçten yediyi çıkardığımda on altı olacak. Pozitif on altı çünkü büyüğün işaretini alır. Eşittir iki b diyorum. Her tarafı ikiye böldüğümde de b buradan yine sekiz geldi. Diğerlerinden farklı olan cevap D değil. E seçeneğinde de şu parantezi açtığımda iki y artı altı eşittir yirmi iki gelecek. Y'yi yalnız bırakmak için artı altıyı karşıya attım. iki y eşittir yirmi ikiden altı çıkarırsam on altı. Buradan da y'yi sekiz buluyorum. E seçeneği de farklı olan cevap değildir diyorum. Doğru cevabımız C seçeneği. Tempo testimizin dördüncü sorusundan devam. Şurada gizli bir bir varmış gibi düşünüp içler dışlar çarpımı yaparsak çok rahat edeceğiz bence. Hemen içleri çarpıyorum. bir çarpı eksi a artı beş. Eksi a artı beş ifadesini bir ile çarpmam gerektiği için parantez içinde yazdım. Eşittir. İçlerin çarpımı eşittir dışların çarpımına. Dışlarda da kim var? üç çarpı eksi sekiz var. Hadi bakalım burayı düzenleyelim. Tabii bir sayının bir ile çarpımı doğrudan kendisini verir. Çünkü çarpma işleminde bir etkisiz eleman diyoruz. Eksi a artı beşi yazdık. Eşittir üç çarpı eksi sekizden eksi yirmi dört. Bizim aradığımız şey a olduğu için a'yı eşitliğin karşısına atıp pozitif yapmak istiyorum. A'yı eşitliğin karşısına atıyorum. Burada beş vardı. Eksi yirmi dört de hadi beşin yanına gelsin. Bilinenle bilinen aynı yerde olsun. Bilinmeyenle de bilinmeyen aynı yerde olsun değil mi? E o zaman artı yirmi dört olacak burası. Eksi a'yı da buraya attığım için artı a olarak geldi. yirmi dörde beş ekledim. A'yı yirmi dokuz olarak buldum. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki bilgilere göre Ahsen'in aklından tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aklından tuttuğum sayının üç katının sekiz eksiği yetmiştir demiş Ahsen. Aklından tuttuğu sayıya x diyelim. X'in üç katının sekiz eksiği lazım bize. X'in üç katının sekiz eksiği diye sırasıyla yazıyorum. üç katı demek çarpı üç demek.
sekiz eksiği demek eksi sekiz demek. Çıkarma işlemi demek. Neye eşitmiş? yetmişe eşitmiş. O zaman eşittir yetmiş diyorum. Burada bir bilinmeyenli denklem çözümü ortaya çıktı. Şöyle düzenlemek istiyorum. X çarpı üç demek aslında üç x demek. Eksi sekiz eşittir yetmiş. Burada yalnız bırakmak istiyorum. Kimi? Bilinmeyeni. Bilinmeyenimiz x. Bilinmeyene en uzak olandan başlanır. En uzak olan kim? Eksi sekiz. Eksi sekizi karşıya atıyorum artı sekiz olarak. üç x eşittir yetmiş sekiz diyorum. Buradan her tarafı üçe böldüğümde artık x'e ulaşmış olacağım. yetmiş sekizi de üçe şurada bölelim bakalım acaba kaç oluyor? yedinin içinde üç, iki kere var. iki kere üç altı diyorum. Çıkardığımda bir kaldı. Şu sekizi aşağı indirelim. on sekizin içinde üç, altı defa vardır diyelim. X'i buradan ne olarak bulmuş olduk? yirmi altı dedik. Cevabımız C seçeneği. Bir oteldeki her bir odaya dörder kişi yerleştirildiğinde beş oda boş kalıyormuş. Bu durumda otelde konaklayan toplam kişi sayısı seksen dört olduğuna göre oteldeki oda sayısı aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Otelde x adet oda olsun. X tane oda diyorum. Ve her bir odaya dörder kişi yerleşiyormuş. O zaman toplamda dört çarpı x kişi olmalı. Fakat diyor ki beş oda boş kalıyor. Yani beş oda boş kalıyorsa aslında bu x odanın içinden beş odanın boş kaldığı anlamına gelir. Peki bu beş odaya kaç kişi yerleşir? Her odaya dört kişi yerleşiyordu. Her odaya dört kişi yerleşiyorsa, yani bir odaya dört kişi yerleşiyorsa beş odaya kaç kişi yerleşir? beş çarpı dört değil mi? Her bir odaya dört kişi yerleştirirseniz beş odaya beş çarpı dörtten yirmi kişi yerleştirirsiniz. Dolayısıyla da bu yirmi kişiyi tekrar dört x'in içinden çıkarmanız gerekecek. dört x çünkü odaların tamamının dolu olduğu anlamına geliyor. Otelde konaklayan toplam kişi sayısını da soru bize seksen dört olarak verdiği için seksen dörde eşitliyorum. Bu denklemi kuruyorum. Bana lazım olan x. O yüzden bu denklemin çözümü için x'i yalnız bırakacağım. Eksi yirmiyi karşıya artı yirmi olarak attım. seksen dört artı yirmi buradan dört x eşittir yüz dört oldu. Peki yüz dördü dörde bölersem, burada çünkü her tarafı dörde bölersem x yalnız kalacaktır değil mi? O zaman yüz dördü dörde bölüyorum. onun içinde dört iki defa var. iki kere dört sekiz. ondan sekiz çıkardığımda iki. Şu dördü aşağı indirirsem yirmi dördün içinde dört altı kere var diyorum. Buradan x'in yirmi altı olduğuna ulaşıyorum. Benden istenen oda sayısıydı. Oda sayısına zaten biz x demiştik. X'i de yirmi altı bulduk. Cevabımız nerede? A seçeneğinde. Tempo testi bire yedinci soruyla devam ediyoruz. Şekildeki tilkinin tavuğa olan uzaklığı yirmi bir metre ise tavşana olan uzaklığı kaç metre olur diye sormuşuz. Şimdi tilki ve tavşan arasındaki mesafe sekiz x artı beş. sekiz x artı beş eşittir. Kaçmış? yirmi bir metre. yirmi bire eşit dediğimde bulmam gereken bilinmeyen yani x. O zaman x'i yalnız bırakalım. Nasıl yalnız kalıyordu x? Uzak olandan başlayarak eşitliğin karşısına gönderiyorduk. Artı beşi eşitliğin karşısına gönderdim. Eksi beş olarak sekiz x eşittir. Ne oldu?
on altı. Buradan her tarafı sekize böldüğümde x'e ne olarak ulaşacağım? iki. X artık bizim için iki ise tilki ve tavşan arasındaki mesafeyi bulmak çok kolay. Tilki ve tavşan arasındaki mesafe on x eksi yedi idi. E burada x yerine iki yazalım. X yerine iki yazdığımda iki çarpı on yirmi, yedi çıkarırsam on üç olacak değil mi? Hadi yine de yazalım. on çarpı iki eksi yedi. on çarpı iki yirmi olacak. yirmiden de yediyi çıkarınca on üç diyeceğim. Cevabım E seçeneği. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bilinmeyen iki a burada yalnız kalsın. bir bölü iki ve bir bölü üçü eşitliğin karşısına atalım. iki a burada kaldı, eşittir diyorum. Karşıda zaten on yedi bölü altı vardı. bir bölü iki eksi bir bölü iki olarak geliyor. bir bölü üç eksi bir bölü üç olarak geliyor. Burada payda eşitlemem gerekecek. Tüm paydaları altı yapmak istiyorum. Burayı üç ile burayı iki ile genişletirsem paydalarım eşitlenir. Son durumda iki a eşittir on yedi bölü altı eksi üç bölü altı eksi iki bölü altı diyorum. Hadi bakalım şuradan devam edelim. Paydayı yazıyorum. Ortak paydam altı. Tabii iki a eşittir diyelim. Ortak paydamı yazdıktan sonra payları kendi arasında işleme sokuyorum. on yediden üç çıkardım. on dört. iki daha çıkardım. on iki. on iki bölü altı iki olacaktır. Dolayısıyla iki a eşittir iki diyebilirim. Buradan da her tarafı ikiye böldüğümde şöyle şu ikiler sadeleşecek. A eşittir bir olacak. Bize sorulan neydi? Bize sorulan zaten A'ydı. Cevabımız A seçeneği oldu. Denkleminin kökü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kök derken tabii x nedir demek istiyor aslında. Hemen şurayı iki ile genişletirsem daha güzel olacak. Çünkü paydaların eşit olmaması durumunda bu çıkarma işlemini yapamam. beş artı üç x bölü altı eksi diyorum. Hem payı hem paydayı iki ile çarpacağım. iki çarpı x'ten iki x gelecek. iki çarpı beşten on gelecek, artı on. Paydam da iki ile üçün çarpımından altı geliyor. Eşittir üç diyoruz. Burada ortak paydayı altı olarak yazdıktan sonra beş artı üç x'i yazıyorum. Sonra şu eksiği hem iki x'e hem de ona dağıtmam gerekecek. Şu on bu arada, yanlış anlaşılma olmasın. Eksi iki x eksi on diyorum. Şu kesir çizgisini biraz daha uzattığımda eşitmiş üçe. Burada da hemen içler dışlar çarpımını kullanabiliriz. Eşitlik görünce aklınıza içler dışlar çarpımı gelebilir. Şurada payda da gizli bir birimiz var. İçlerin çarpımı eşit dışların çarpımına. Tabii şurayı düzenlemek lazım öncesinde. Artı üç x eksi iki x'ten x geliyor. Şurada bir artı beşimiz var. Şurada bir eksi onumuz var. Oradan da eksi beş gelecek. Bölü altı eşittir üç bölü bir. Şimdi içler dışlar daha güzel olacak. bir ile x eksi beşi çarparsam x eksi beş geliyor. altı çarpı üçten on sekiz diyorum. Eksi beşi karşıya artı beş olarak attım. X eşittir on sekiz ile beşin toplamından yirmi üç gelecek. Bize sorulan zaten x'ti.
Denklemin kökü x demek. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği diyoruz. Tempo testi bire onuncu soruyla devam ediyoruz. Denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m kaçtır diye sormuşuz. Burada eğer çözüm kümesi boş küme ise x'lerin katsayılarını sıfırlıyorduk. Sabit terimler sıfırlanmıyordu. Sabit terimler birbirinden farklı oluyordu. Ne demek istiyoruz? X'lerin katsayılarını burada birbirine eşitleyeceğiz. Ya da denklemde tüm terimleri bir tarafa toplayıp karşıyı sıfır yapıp x'lerin katsayısı sıfırken sabit terim sıfır olmamalıdır diyoruz. Bunu yapabilmek için tabii burayı biraz toparlamak gerekecek. Mx artı altıyı bu tarafa yazdım. Eşittir. Şu parantezi açacağım. üç çarpı x'ten üç x eksi üç çarpı birden üç. Bir de şurada dördümüz var. Yine düzenliyorum. Mx artı altı eşittir. üç x eksi üç artı dört. üç x'i buraya yazalım. Eksi üç artı dört artı bir yapacak. Burada hemen diyeceğiz ki x'lerin katsayıları birbirine eşit olmalıdır. Burada m eşittir üç olacağını görüyoruz. Zaten sabitler de birbirine eşit değil. Biz de zaten boş küme olması için bunu istiyorduk. Eğer sabitler de sıfırlansaydı ya da sabitler birbirine eşit olsaydı burada sonsuz çözüm vardır. Ya da çözüm kümesi reel sayılardır, sonsuz elemanlıdır diyecektik. Bizden istenen m cevabı D seçeneği. Denkleminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre A B farkı kaçtır? Az evvelki soruda çözüm kümesi boş kümeydi. Bu soruda da sonsuz elemanlı, yani çözüm kümesi reel sayılar ya da sonsuz tane çözümü vardır gibi ifadeler aslında aynı şeyi kastediyor. Sonsuz elemanlı olduğu zaman ne yapacaktık? X'lerin katsayılarını karşılıklı eşitleyecektik ve de sabitleri eşitleyecektik. Ya da hepsi denklemin bir tarafındaysa, terimlerin tamamı denklemin bir tarafındaysa hem x'li terimi sıfırlayacaktık hem de sabit terimi sıfırlayacaktık. O zaman burayı toparlayalım bakalım. Eşitliğin soluna bakıyorum. Eşitliğin solunda dört x eksi bx diye düzenleyelim. dört x eksi bx artı iki a'yı yeniden yazalım. Eşittir beş x eksi, şu parantezi açmak gerekecek, üç x diyeceğiz. Eksi üç ile eksi dördün çarpımından da artı on iki gelecek. Burada x ortak çarpan parantezine alalım. X ortak çarpan parantezinde dört eksi b olacaktır. Artı iki a eşittir. beş x eksi üç x'ten iki x artı on iki geliyor. Artık elimde x'lerin katsayıları var, sabitler var. O zaman soruyu çözebilirim. Sorunun çözümüne şuradan devam edelim. Şimdi eşitliğin solunda, ya eşitlik şurada bakın. Eşitliğin solunda x'in katsayısı bakın dört eksi b. dört eksi b'yi eşitliğin sağındaki x'in katsayısına eşitleyeceğim. Eşitliğin sağında iki x var. Katsayısı iki olduğu için dört eksi b iki olmalıdır diyorum. Burada b'yi karşıya atarsam, ikiyi de dördün yanına gönderirsem b eşittir iki bulurum. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. dörtten ne çıkarırsam cevap iki olur. dörtten iki çıkarırsam cevap iki olur diyerek b'yi iki bulabilirsiniz. Bizden istenen A B farkı. O zaman A'ya da ulaşmamız gerekecek. iki A'yı da on ikiye eşit tutmalıyım. Biliyorsunuz sonsuz çözümü varsa, denkleminin çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır diyorsa ya da denkleminin çözüm kümesi reel sayılardır diyorsa bu üç söylem aynı şeyi ifade eder.
Ve burada x'lerin katsayılarını ve sabit terimleri eşitlememiz gerekiyor. Eğer boş kümedir diyorsa sabitleri eşitlemiyoruz. Yalnız x katsayılarını eşitliyoruz. Bu durumda iki a eşittir sabitlerin eşitliğinden on iki, a buradan altı gelecek. iki ile neyin çarpımı on iki? iki ile altının çarpımı on iki diye hemen kısaca bulabilirsiniz. A B farkı altı eksi ikiden dört B seçeneği gelecektir. on ikinci soruda eşitlikteki x'i soruyor. O zaman şöyle bir toparlama yapalım. X bölü üçten biri çıkarırken ne diyoruz? üç çarpı bir, üç diyoruz. X eksi üç bölü üç diye yazıyoruz. Eşitliğin karşısında da iki x eksi yedi bölü dört var. Eğer şu hızlı çıkarmayı anlamıyorsanız hemen ne diyeceksiniz? X bölü üçten biri çıkarmam gerekiyor. Bir de çıkarmak için bunu bir rasyonel sayıya dönüştürelim, kesre dönüştürelim. Oradan paydaları eşitleyeceğiz. Sonrasında çıkarma işlemini yapacağız. Fakat şu yöntemi öğrenmek çok daha kolay. Hemen diyoruz ki üç ile biri çarpalım. Çaprazı çarpalım. üç ile birin çarpımından üç gelir. Tabii eksi üç. Çünkü birinin önünde eksi var. X'ten üç çıkaralım. Paydayı da aynen yazalım. üç diyelim. Şimdi ne yapacağız? Eşitliği görünce içler dışlar aklımıza gelebilirdi. İçlerin çarpımı dışların çarpımına eşittir diyeceğiz. İçlerin çarpımı dört çarpı x eksi üç eşit olacak dışların çarpımına üç çarpı iki x eksi yedi. Burada parantezleri açalım. dört çarpı x'ten dört x, dört çarpı üçten on iki eksi on iki, üç çarpı iki x'ten altı x, üç çarpı eksi yediden eksi yirmi bir. Yapmamız gereken şey bilinenleri bir tarafa toplamak, bilinmeyenleri bir tarafa toplamak. Küçük olan bilinmeyen, büyük olan bilinmeyenin yanına gitsin. altı x eksi dört x artı dört x iken ters işaretiyle yani eksi olarak karşı tarafa geçti. Eşitliğin bu tarafında da bilinenler toplansın. Burada zaten eksi on iki vardı. Bir de eksi yirmi birimiz var. O da on ikinin yanına gelsin. Eksi on ikinin artı yirmi bir olarak gelecektir. Bu çıkarma işleminin sonucu dokuz olacaktır. Pozitif dokuz tabii ki büyüğün işaretini alacak. dokuz eşittir iki x. Çünkü altı x'ten dört x çıkarırsak altı elmadan dört elma gibi düşünebilirsiniz. iki x oluyor. Aradığımız şey ne? Aradığımız şey x. X'i arıyoruz. O zaman x'i yalnız bırakmak için her tarafı ikiye bölüyorum. Şu ikiler sadeleşti. X buradan ne olarak geldi? dokuz bölü iki olarak geldi. X eşittir dokuz bölü iki diyorum. O da nerede? A seçeneğinde. Evet, çok keyifli sorular çözdüğümüz ve konuyu da böyle tekrar ettiğimiz güzel bir dersin daha sonuna gelmiş olduk. Tempo testi biri bitirdik. Tempo testi ikiye bekliyorum sizi. Haydi bakalım, iyi çalışmalar.